Köpekler bale yapmaz. Benim köpeğim farklıdır. Diğer köpeklere benzemez. Onlar gibi davranmaz. Tuvaletten su içmez. Terlikleri ısırmaz, kedileri kovalamaz. Yakalaması için bir sopa attığımda bana anlamsızca bakar. Sonra sopayı gidip kendim almak zorunda kalırım. Köpekler neler yapıyormuş kuzum?
Tilleri ısırmıyormuş, terlikleri ısırmıyormuş. Ay.
Normalde köpekler böyle şeyler yapıyormuş. Bir sopa attığında köpek geri getiriyormuş ama onun köpeği bunu yapmıyormuş. Bakalım onun köpeği neler seviyormuş. Bakalım mı? Benim köpeğim müziği, dans etmeyi ve ay ışığını sever. Dedim ya, benim köpeğim farklıdır. Kendini köpek gibi hissetmez. Onunla birlikte oturmuş televizyonda bale gösterisi izliyor. Onun hoşuna gidiyor. Benim köpeğim kendini balerin zanneder. Ben bale dersi için hazırlanırken bale ayakkabılarıma, giyeceğim tütüye uzun uzun bakar. O an kendini dans ederken hayal ettiğine eminim. Burada ne var Gülsecim? Bu neydi? Afiş.
Avga.
Bu afiş. <laughs> Afişin üstünde balerinin resmi var. Yani diyor ki yakında bir bale gösterimiz var. Bekleriz diyor. Davet ediyor insanları. Baba dedim bir gün. Köpeğim de benimle birlikte bale dersine gelebilir mi? Baleyi çok seviyor da. Olmaz dedi babam. Köpekler bale yapmaz. Bir gün bale dersine giderken tuhaf bir şey oldu. Sanki birisi beni izliyordu. Takip ediliyordum. Burada bale dersine gidiyor ama birisinin kendini izlediğini düşünüyor ve haklı. Köpeği onu takip ediyor. Gazetenin arkasına saklanmış. Burada da ağacın arkasına saklanmış. Bale öğretmeni bize yeni bir duruş öğretirken camda birinin bizi izlediğini gördüm. Evet, ıslak burunlu kuyruklu biri. Evet kızlar, dedi bale öğretmeni. Kim birinci pozisyonu gösterecek?
Ayağını ne yapmış öğretmen?
Öğretmen ayağını ne yapmış? Balerin gibi duruyor ayağı. Çünkü o bir balerin. Balerinler ayaklarını bu şekilde kullanıyorlar.
Balerin mi o?
Zarif. Evet, bu bir balerin, bale öğretmeni. Küçük çocuklara bale öğretiyor.
Anne ben şöyle geçeyim.
Burası bale okulu. Sen de bale okuluna gitmek ister miydin Gülse? Gitmek ister miydin kuzum? <laughs> Anneciğim. Kuzucuğum devam edelim mi?
Hı hı.
Birden köpeğim koridordan hızla koştu ve bale öğretmenimizin önünde durdu. Neden öyle yapmış? Hızlıca burada izlerken koştu geldi. Öğretmen bir soru sordu. Kim birinci pozisyonu gösterecek dedi. O da heyecanla geldi. O göstermek istiyordu çünkü. O biliyordu. Ama bale öğretmeni ne dedi? Bu da ne? O benim köpeğim dedi kız. Çabuk onu dışarı çıkar. Köpekler bale yapmaz. Köpek halbuki ona gösterecekti. Çok heyecanlanmıştı ama bale öğretmeni köpekler bale yapmaz deyince zavallı köpeğin birden kuyruğunu sallamayı bıraktı ve gözünden iki damla yaş aktı. Hemen alıp onu eve götürdüm. En sevdiği köpek bisküvilerinden verdim ama o kadar üzgündü ki bisküvilere dokunmadı bile. Günlerce kulübesinden çıkmadı. Geceler boyunca ağladı.
Hı hı.
Doğum günüm için babam bir bale gösterisine bilet almıştı. Köpeğim de gelebilir mi diye sordum. Baleyi çok seviyor da. Köpeğim de heyecanlanmıştı. Bu sorunun cevabını heyecanla bekliyor. Kuyruğunu sallıyor, kulaklarını dikmiş. Hayır. Sana bunu defalarca söyledim. Köpekler bale yapmaz. Bale gösterisine gitmek için otobüs beklerken zavallı köpeğimi düşünüyordum.
Bak otobüs.
Evet, otobüs bekliyorlar. Otobüs durağında. Zavallı köpeğimi düşünüyordum. Gelemediği için kim bilir ne kadar üzgündü. Birden tuhaf bir şey hissettim. Yine az önceki şeyi hissediyor. Bir takip edildiğini, evet.
Bak bak.
Gördün mü nasıl çantanın arkasına saklanmış.
İşte.
İçimden bir ses izlendiğimi söylüyordu ve yalnız olmadığımı. Bak. Bak, içinden bir ses izlendiğini söylüyor. Arkasına dönüp bakıyor. Köpek hemen koltuğun arkasına saklanıyor görünmemek için. Aa, koltuk boş diye düşünüyor. Ama ben izlendiğimi düşünüyorum diyor kendi kendine.
Hı. Bak bak bak.
Evet. Evet kuzucuk.
O da geliyor.
İşte bale gösterisine geldi. Evet, orada. <laughs> Bale.
Baş balerin.
Baş balerin ve bale muhteşemdi. Orkestra ise müthişti. Bak orkestra burada, orkestra çukurunda müziklerini yapıyorlar. Baş balerinin kıyafeti, dönüşleri, zarif hareketleri, figürler arasındaki geçişleri, kısaca tüm dansı çok güzeldi. Bak seyirciler için burada da yerler yapmışlar. Balkon. Balkonlardan izliyorlar. Burada da seyirciler var. Çok kalabalık bir gösteri. Burası da sahnemiz. Ama birden korkunç bir şey oldu. Baş balerinin ayağı takıldı ve orkestranın üstüne düştü. Her şey bitti diye düşünmüştüm.
Sanki bu ne anneciğim? Bu ne?
Bu ayağı, balerinin ayağı. Böyle sivri çizmişler anneciğim. Onlar parmak uçlarında yürüyorlar. Ayakları böyle sivri görünüyor değil mi? Şöyle basmıyorlar, böyle basıyorlar. Resmi çizen kişi de böyle çizmiş, resmetmiş. <laughs> Gülse bak nereye düştü balerin.
Komik görünüyor.
Hı hı. <laughs>
Elleri bacakları tütüsü içeride. Elleri bacakları dışarıda ama kafası içeride, komik görünüyor.
Ne ayağa takılmış? Nereye takılmış acaba?
Burası kaygan olabilir.
Kaygan olabilir, doğru söylüyorsun. Evet. Belki bir şeye takılmıştır, bir şey vardır ufacık.
Bak.
Hani sen bir kere demiştin ya, keşke ben burada olsaydım, kitabın içine girseydim, onu tutardım, düşmezdi demiştin.
Takılmış. Gireyim.
Çok iyi kalpli birisin sen.
Gireyim mi ben?
Girebilirsin. Nasıl gireceksin?
Nasıl gireceğim? İçe.
Hayal ederek.
Nasıl gireyim acaba anne?
<laughs> Hayal ederek girebilirsin kitabı, düşünebilirsin. Sen onu kurtarırsan ne olur? Balerin düşmez. Ama buradaki köpeğimiz hani o düştüğü için birden sahneye atlayıp dans etmeye başlıyordu ve kendisini kanıtlıyordu bale yapabildiğini. Düşmezse gösterisine devam eder. Köpek de sadece buradan izlemeye devam eder.
Bazıları için her şey şimdi başlıyor. Özellikle siyah gözlü, ıslak burunlu ve tüylü biri için. Köpeğim benim tütümle sahnedeydi. Herkes şaşkınlık içindeydi. Arka sıralardan biri "Bu bir köpek" diye bağırdı. "Köpekler bale yapmaz. Çabuk in oradan köpek. Ne işin var orada senin?" Böyle böyle sesler varmış seyirciler arasından çıkan. Anneciğim, yazıları göremiyorum. Okuyabilir miyim? Müsaade eder misin acaba? Hı. <laughs> Sen nereye bakmaya çalışıyordun? Balerin köpeği mi?
Hı hı.
Şöyle göstereyim sana. Evet, yazıları yine kapattım.
Hı.
Devam edelim mi?
Hı hı.
Hadi. Bakalım. Köpekler bale yapmaz deyince köpeğim utancından kıpkırmızı olmuştu. Babam da homurdanarak "Köpekler bale yapmaz" dedi. Birden orkestra müziğini çalmaya başladı. Köpeğim bir köpekten beklenmeyecek kadar iyi dans ediyordu. Bir kuğu kadar zarif, bir peri kadar güzeldi. Seyirciler gözlerine inanamıyordu. "Bravo, o benim köpeğim" diye bağırdım. Hareketlere bak bak Gülse. Ne kadar zarif dans ediyor.
Bak.
Sen de böyle hareketler yapıyorsun değil mi bale yaparken?
Hı hı.
<laughs> Müzik bittiğinde köpeğim zarifçe seyircileri selamladı ve heyecanla beklemeye başladı. Salondan çıt çıkmıyordu. Birden ön sıradan bir seyirci ayağa kalktı ve "Bu bir köpek" diye bağırdı. Zavallı köpeğimin kulakları düştü, gözleri doldu. Çünkü yine "Bu bir köpek, köpekler bale yapamaz" diyecekler sandı sanırım. O yüzden üzüldü. Ama "Bale yapabilen bir köpek" dedi ve alkışlamaya başladı. Birden bütün seyirciler ayağa kalktı ve onu alkışlamaya başladı. Köpeğim mutluluktan havalara uçuyordu. "İnanamıyorum, artık balerin bir köpeğimiz mi var?" dedi babam. Babam da gözlerine inanamıyordu. Çok şaşkınlar. "Evet" dedim gururla. "Köpekler bale yapabilir. Tıpkı benim köpeğim gibi." Gördün mü anneciğim? Burada balerin düştü ya hani. Balerin düşünce köpek boş kalan sahneye çıktı ve gösteriyi devam ettirdi.
Ama düşmeseydi böyle bir şansı olmazdı köpeğin. Balerin gösterisine devam ederdi. Köpek de kendini dans edebildiğini gösteremezdi.
Anne bak nasıl giymişim.
Evet anneciğim, çorabını nasıl giymişsin? <laughs> Ne yaptın kuzucuğum?
Çıkardım.
Onu da çıkar bakalım hadi.
Çıkarayım.